Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yemeğimi yedim. Arkadaşlarıma bir Brawl Stars videosu atayım dedim. Ne kadar iyi yapmışım. Hadi bakalım. Buradan El Primo'ya hiper şarj geliyor. Dükkanda neler var? Hemen bakıyoruz.
Easy.
Brock sen neysin dostum? Hey. Hey Brock. Hemen şöyle bakalım yavaş yavaş. Şu an ben Max'i açacağım. Canlar az önce bir şeye tıkladım. Aa, sesi kısmışım canlar, pardon ya. Elim yanlışlıkla değdi de. Şimdi Frank var, Edgar var. Neyle oynasam bilmiyorum ya. Kaze'de abi keşke Kaze olsa ya. Ender'den başlıyorum. Hangisiyle oynasam ki? Hmm. Frank'le oynayayım hadi. Savaş topu. Oo, Frank baba. <laughs> Ay be. Hemen başlıyor. Abo adamlarda da Frank var. Ama benim Frank'im daha iyi. Ho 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 ho. Canlar tabii beni önce öldürürüm. Neden herkes ilk önce bana saldırıyor? Gelip adamların şeyini kıracağım. Canlar ben şöyle yanar. Bana gelme. Bana ne geliyorsun Frank?
I like big boxes and I cannot lie.
Yedik. Senin ben aç. Frank! Sinir oluyorum sana dostum. Allah kahretsin. Canlar ben bir mikrofonu kapatayım. Bir saniye. Geldim canlar. Şimdi gulu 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 gulu. Ben Frank'i almayacağım ya. Canlar artık Frank'le oynayamıyorum.
Heh. Aha, burada adamları yeneriz Frank'le. Haydi canlar, birazcık hızlı. Canlar, on beş yarı yıl tatiliniz şimdiden kutlu olsun. Hadi bakalım. Herkese iyi tatiller. Hemen gider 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 gitmez adamlara şeyine saldıracağım. Baksanıza beyler. Ah, ah. Vur Frankie. Frankenstein. Ah, bayağı adamın canını azalttım valla.
Noise cancelling.
Geliyorum. Ya senin ben yanlış yere vurdum senin yüzünden ya. Ultiyi senin yüzünden yanlış yere kullandım beyler. Eagle level up. Sinirlendim beyler. Biraz da buradan gidelim. Gel bakayım gel. Al bakayım. Wow, level up beş oldum. Canlar bir saniye, ben bir mikrofonu kapatacağım da. Geldim canlar. Tamam anne. Geldim canlar. He he he. Hayırdır sana? Max geliyor. Al bakayım.
Bağırırsan kapatırım ha.
Bir saniye canlar.
Bunu giy. Bunu da içiyorsun. Günah.
Geliyorum canlar. Tamam. Bir saniye beyler. Geldim. Geldim.
Level up! Helal Frankie. Çok iyiyiz beyler. Ne? Adamlar benden iyi. Levelim mi yükseliyor benim öyle? Gel bakayım. Aduket. Level up oldum. Level up. Neden herkes bana geliyor dostum? Mate! Canlar biz böyle. Ne? Bizim robot yetmiş altı nasıl oluyor bu? Hemen şöyle şunu öldüreyim. Abi robotlar benden güçsüz. Yes be! Helal biz size beyler. Yeah! Kazandık. Canlar sizin için. Of çok iyi geldi. Hadi sizin için. Hadi kadabra. Hemen şuraya gelelim. Star Tring. Güzel mi? Abi. Olmadı canlar ya. Ama nasıldı? Gizemli çıktı. Canlar bundan sonra hemen şimdi bir tane daha video artacağım. Evet şimdi hemen şu oyunda oynayalım. Bir level up oldum. Ah. Level up. Dur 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 dur. Canım yükselsin. Level up. Gulu gulu gulu. <laughs> Canlar çok iyi oynuyorum değil mi? Vama. Kırın Oluyorum be. Siz orayı yok edin beyler. Ha. Bir saniye beyler. Gel gel. Gel. Gel bakayım Dynamike sen. Tanımak dedi. Tanımak. Gulu gulu gulu. Aa, ben hemen gidip yok edeceğim, yeter artık. Ha gulu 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 gulu. Mama! Çok iyi yok ettim burayı. Eyvah. Robotlar bizim şeyi yok etti. Beyler dikkat edin. Yeter artık, bayağı bir sinirlendim. Dynamike! Beyler robota dikkat edin. Dynamike! Yeter, bıktım abicim senden ya. Hadi ya, yapalım abi artık şunu. Ben gidip öldüreceğim abi. Gel bakayım sen Daryl, nereye gidiyorsun? Bu Atenya gu Atenya gulu gulu zami. Yes be. Savunun. Savunun bak, sinir oluyorum. Savunun. Dedin yapacağınız hisset. Bir saniye canlar, ben bir mikrofonu durdurabilir miyim? Geldim canlar. Aa, ben bir daha Frank'le oynamam. Abi oynayamıyor mu? Neyse canlar. on iki dakika olmuş, ben kapatıyorum. Sizi çok seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Bakın canlar, ben bu videoları siz için koymuyorum. Bana abone ve like atın lütfen. Zaten canlar, hadi bakayım. Bu abone sayısını bir elliye çıkaralım mı be? Hadi benim kanalımı bir elli abone yapalım be. Size bir ay süre veriyorum. Bir ay içinde ben elli abone olmazsam ne?
elli abone olmazsam az video atarım. Bak ciddiyim. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Abone ve like'ları bastırın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.